Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Süper kahraman oyunu oynayacağız. Şöyle hepsini tek tek deneyeceğiz. O zaman başlayalım hemen. Batman'den başlayalım. Bakalım neredeymiş? Ay. Bakın arkadaşlar, Batman'in böyle bir özelliği var. Diğerlerinde de uçma özelliği var. Bazılarında. Ahtapot adam da var. Onda ben çok iyiyim arkadaşlar. Spiderman merhaba. Spiderman öl bakalım. Spiderman ilk. Arkadaşlar, Spiderman'i öldürdüm. Hulk. Merhaba Hulk dostum. Hulk'ı öldürmeye gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Hulk biliyorsunuz ki grup, bu grubun en güçlü adamı. Süper kahramanları grubu. Ama ben Batman olarak onu öldürdüm. Hulk araba falan da atabiliyor arkadaşlar. Onu da o da olacağız. Ama bugün başlayacağız çünkü birincisi bu. Arkadaşlar orada Spiderman gördüm bir tane. Arkadaşlar burada çok zorlanacağım ya. Saldır saldır saldır, Allah. Allah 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 Allah. Saldır. Arkadaşlar öldük ya. O kadar güçlü ki bu. Şimdi arkadaşlar Kara Panter olacağız. Bu da güçlü. Bakın. Böyle kalkanı var. O, o, a. Şimdi Kaptan Amerika oldu arkadaşlar. Tamam. Pat pat pat. Oha. Arkadaşlar Hulk çok güçlü. Şimdi arkadaşlar sırada ne var? Pitbull. Olacak. Arkadaşlar Pitbull kendine can da basabiliyor. Silah. Allah kaçar.
Arkadaşlar ikisi de birbirini öldürdü. Thor. Şimdi Flash var. Flash'ın hızına bakın arkadaşlar. Böyle çok hızlı. Yüzerken de hızlı yüzüyor bu arada arkadaşlar. Hulk merhaba. Merhaba. Öldüm ha. Arkadaşlar bu çok zorlu ya. Oyun. Arkadaşlar sırada okçu. Şimdi ok atacağız. Öldürdük bir tanesini. Çok şükür Allah. Bir tane birisini öldürebildik. Aa arkadaşlar bu demek öyleymiş. Ama biz ok atar oynuyoruz. Okçu ama daha iyi. Arkadaşlar hiçbir insan kalmadı mı ortalıkta? Şöyle atalım da gitmesinler. Koş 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 koş. Şimdi biz de Hulk olacağız. Bunda da ölürsek. Hemencecik arkadaşlar. Hulk'ın Hulk yine öldük arkadaşlar. Şimdi biz de Hulk olacağız. Edin'i birlikte. Hayır ölmüş. Ondan sonra Iron Man olacağız arkadaşlar. Bakın Hulk'ın güçleri. Araba fırlatıyor bu arada. Hulk. Bakın arkadaşlar bu da var. Araba fırlatma daha güçlü. Olamaz. Thor. Hı. Olamaz. Kaç kaç.
<laughs> Gelin bakalım buraya. Şunu, şunu. Flash. Görüşürüz dostum. Hepsini bir tane bombastik bomba atalım bakalım. Arkadaşlar şimdi Spiderman olacağız. En sevdiğim benim karakter bunların arasında Ahtapot adam. Bakın bu böyle uçabiliyor. Bakın şu. Ahtapot adam. Lazer. Lazer gücümü kullanmalıyım arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar hemen uzaklaşmalıyım. Çok az canım var. Arkadaşlar aya çıkacağım. Ayda da herhalde birileri vardır. Ama gücüm yetmez. Dolu diyor. Özel güçlerim bitiyor. Bitti. Olamaz. Hayır. Arkada, arkadaşlar bari buradan birilerini öldürebiliyorsak öldürelim. En iyisi biz uça uça gidelim onu. Hulk'ın yanına. Uçmak çünkü de hızlı. Hulk merhaba dostum. Hulk merhaba merhaba. Geliyorum. Hulk merhaba dostum.
Olamaz. Kaç. Ya arkadaşlar şimdi kar, e, panter olacağız bir tane. Bu ışınlanabiliyor arkadaşlar. Bakın ışınlanma özelliği var bunun. Bakın. Aa, arkadaşlar özel gücümüz bitiyor. Arkadaşlar bu ne? Ona bir de bakalım. Işınlanalım. <laughs> Arkadaşlar ışınlanma gücü o kadar eğlenceli ki olamaz. Oh. <laughs> Hulk bizi uçurdu arkadaşlar. Hulk demek ki bu kadar güçlüymüş. Işınlana ışınlana gezeyim direkt. Çabuk çabuk. Arkadaşlar bu oyun çok zordu. Batball merhaba. Merhaba Batball. Buradayım. Ben de buradayım. Buradayım. Aa, nerede vurdu beni? Arkadaşlar. Şimdi ne olacağız? Spider-Man. Bakın. A da atabiliyor. Arkadaşlar ama ben şunu alacağım. Bakın böyle örümcek adamın böyle bir tane özelliği var. Hayır. Arkadaşlar bakın ben Spider-Man'im. <laughs> Olamaz. Arkadaşlar çok zorlu. Buz adamı hemen şey yapıyor. Aa, attım. Hı. Arkadaşlar hemen A gücümü kullanıp A attım. Hı.
Sonunda arkadaşlar ya buraya çıkabildik. Ama canım dolmuş ki ben buraya çıkana. Allah! Arkadaşlar takla attım bildiğiniz. Bu ne ya arkadaşlar? Havada dönerken oynuyorum. Bakın. Bak, bak yaptım. Anne düşme. Çık. Binaya. Heh, tamamdır. Buradan da şuraya.
Oha! Arkadaşlar şu anda ne olacağız bakalım bir. Süpermen olacağız. Özür dilerim çünkü konuşmadığım için bu arada burada gece şu anda uykum da var. Onun için biraz sessiz olalım. Çok yapamayacağım videoyu. Allah. Allah kaç kaç kaç. Spiderman merhaba. Merhaba Spiderman. Ama arkadaşlar şimdi bu defa da öleceğiz. Öldürsün beni. Öldür. Öldürsene be. Yoksa ben seni öldürürüm. Akıllı ol. Akıllı ol bana. Öl. Hello, hello, hello. Canım dolmadan gitmeliyim. Öldürün beni. Serbest bırak. Tamam. Öldür. Arkadaşlar en güçlüsü. Siz de yorumlara yazın. Hangi karakteri olmamı istiyorsanız yorumlara, yorumlara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.